2. Aybaşılı kadın Kuran okuyabilir mi? İkinci soru. Kadın aybaşı durumunda nelere dikkat etmelidir? Aybaşılı kadın Kuran okuyabilir mi? Namaz kılabilir mi? Oruç tutabilir mi? İkinci çözüm. Aybaşılı kadının ve kadının bu döneminde erkeğin nelere dikkat etmesi gerektiği Kur'an'da sadece tek bir ayette geçer. Yani bu ayetle aybaşı durumunda nelere dikkat edilmesi gerektiği anlaşılır. Geri kalan konular için aybaşılı olma bir ayrıcalık getirmez. Sana kadınların aybaşı halini sorarlar. De ki, o bir rahatsızlıktır. Aybaşı halinde kadınlardan ayrılın ve temizlenmelerine kadar sakın onlara yaklaşmayın. Temizlendiklerinde Allah'ın size emrettiği yerden onlara gidin. Şüphesiz Allah tevbe edenleri sever, temizlenenleri de sever. Bakara Suresi 222. Ayet. Görüldüğü gibi Allah'ın aybaşı durumu için getirdiği yegane yasak cinsellik yasağıdır. Allah aybaşı durumunda Kur'an okumama, namaz kılmama, oruç tutmama gibi yasakları getirmez. O zaman namaz kılmak normalde farz olduğu gibi kadına aybaşılıyken de farzdır. Oruç normal zamanlarda nasıl tutuluyorsa aybaşılıyken de o şekilde tutulacaktır. Oruca güç yetiremeyenlerle ilgili oruçta istisnai bir durum vardır. Bunu 36. bölümde oruç konusunda göreceğiz. Aybaşılı kadın, aybaşılı olduğu günlerde bu sınıfa girdiğini düşünüyorsa oruç tutmayıp gereğini yapabilir. Kadının aybaşılıyken camiye girmesine de, Kur'an okumasına da bir engel yoktur. Allah, aybaşı hakkındaki sorulara bu dönem içinde cinsel ilişki yasağı getirerek cevap vermiştir. Eğer namaz kılınmaması da aybaşı halinde gerekli olsaydı, Allah neden bunu belirtmesin? Cinsel ilişki yasağı her gün kılınan namazdan daha mı önemlidir? Kur'an okuyup Allah'ın emirlerini, yasaklarını öğrenecek kadın, yaşamının 1/6'ya yakın süresinde bu hakkından mahrum edilmiş, din adına dinden, Allah'ın yerine konuşanlar yüzünden Allah'tan uzaklaştırılmıştır.